Merhaba, ben Muhtar. Bu maçtan önceki hali. Ben Muhtar. Bu maçtaki sonraki hali.
Merhaba, ben İbrahim Yılmaz. Bu maçtan önceki halim.
Ben Mustafa. Bu maçtan önceki halim.
Ben Mustafa. Bu maçtan sonraki halim kolaydı.
Maçta bazen seni bir anda göremiyorum. Alttan bir yerden çıkıyorsun.
Merhaba, ben Yusuf. Bu maçtan önceki halim. Mizah dolu bir maç olsun. Eğlenelim, görüşürüz.
Merhaba, ben Yusuf. Kontrol edeyim. Evet ettim. Yeterince terledim. Bu maçtan sonraki halim.
Kanka rakibi acımayacağız.
on iki altı yenildik.
Vallahi geldiklerine yazık oldu.
Ama yılmayacağız.
Efendim?
Bu maçtan önceki halim.
Ha, bu maçtaki önceki halim bu arada. Ben Fatih. Bu maçtan sonraki halim.
Allah Allah! Yanlış anlama. Ama
Merhaba, ben Furkan. Bu maçtaki önceki halim. Ben Furkan.
Evet.
Bu maçtan sonraki halim on iki altı yenmiş bulunmaktayız.
Merhaba, ben Fırat. Bu maçtan önceki halim. Ben Fırat. Bu da maçtan sonraki halim.
Saygılar efendim.
Merhaba, ben Alperen. Bu maçta önceki halim. Ben Alperen. Çok konuştular. Cevabını aldılar bence.
Merhaba, ben Osman. Bu maçtan önceki halim.
Yendik. Ellerine kollarına sağlık. Maçtan sonraki halimiz de böyle.
Hala hastayım. Maçtan sonra muhtemelen daha kötü olacağım. Allah'a emanet.